Hepinize merhaba arkadaşlar. Yine o gıcık eden var ya, bu oyunu çok seviyorum ama ne yapayım? Az buraları geçip geliyorum. Videoyu burada başlattım yine. Arkadaşlar bir şey göstereceğim. Bende 39 tane şey birikmiş. Ben de bunu aldım. İyi düşüyordum. Bunu aldım arkadaşlar. Yine azıcık daha kasıp geçip azıcık daha bölümleri geçip geliyorum. Evet arkadaşlar, devam. Aa, Spider-Man. Ya ben her Spider-Man'i gördüğümde seviniyorum. Bak bu da Spider-Man. İkimiz de Spider-Man'iz. Arkadaşlar neyse. Oo kas. Ha, benim vücudum varmış. Arkadaşlar devam ediyoruz. Azıcık da videoda geçeyim dedim. Buraya kadar geldim çünkü video sığmıyor videoya. Bakalım. İşte bir görünce basasım geldi. Arkadaşlar ne oyunda bitti yani, azıcık ilerleyemiyoruz ki, 2-3 bölüm ilerleyebildik bundan bir önceki bölümde. Çünkü video yani acık kesince daha iyi oluyor. Ve arkadaşlar videoda kesmem lazım çünkü ilerleyemiyoruz. 10 dakikada en fazla bu kadar ilerleyebiliyorum. Videoyu kesse bak arkadaşlar, burada ölseydim tam. Ne? Ya! Arkadaşlar ben kafayı yiyorum. Bunu kim hani bunu ben bana hani bunu yaşayan varsa, bunu yaşayan var mı? Arkadaşlar Speedrun 4 oynayanlar. Bunu yaşayan var mı? Yani cidden kendimi tebrik ediyorum. O kadar iyi geldim. En kolay yerde düştüm. Ya bir de yani yol değil, cidden değil. Gıcık kaptım ya. Arkadaşlar ikide bir video çekiyorum bak. Ay kesiyorum bak. Size bir şey diyeceğim. Ben videodayken hep böyle konuşamıyorum. Aklıma cümle de gelmiyor. Mesela bir video atıyorum ya. Aklıma cümlenin yarısı gelmiyor. O yüzden hani şu videomda neydi ya diyorum. Yoksa oyunda da mesela hep aklıma geliyor. Ama videodayken benim aklım neden karışıyor bilmiyorum. Bir de 2 gündür video atamadığım için bugün 6 video atmayı düşünüyorum. Tabii atabilirsem. Ya. Arkadaşlar ben burada kalacağım gibi. Başka çare yok. Evet arkadaşlar, yine geçtik burayı. Hop. Burası kolaydı diye hatırlıyorum. Evet burası kolay.
Çerez. Arkadaşlar bir kere ölebilirim çünkü insanlık. Oyun kendisi zor ama burası diğerlerine göre çerez yani. Diğerlerine göre diyorum. Diyorum yani diğerlerine göre. Kolaymış da hani. Speedrun 4 bence Tower of Hell'den sonra en zor oyun, parkur oyunu olabilir mi? Tower of Hell mi daha zor yoksa şey mi? Tower of Hell'i pek oynamadım işte. Beni sıktı parkur oyunları ya. Tower of Hell daha zor. Orada bu bölüm geçmek için ömrünü harcıyorsun. Öldün mü öldün. Checkpoint yok oyunda. Burada yine checkpoint vardı. Arkadaşlar ben çok videoyu keseceğim. Yani bundan sonra da belki acı keserim. Yani yolun yarısını gelirim sonra yine keserim. Çünkü <clears throat> video çok uzun oluyor o zaman. Buraya geçip geliyor. Arkadaşlar kötü bir haberim var. Kamera çevrilmiyor. Ana ya böyle mi devam edeceğiz oyuna? Arkadaşlar kamera çevrilmiyor. Maalesef videoya böyle devam edeceğiz. Arkadaşlar videodan buradan çıkabilir miyiz? Oyundan çıkabilir miyiz? Lan. Penguen öldürüyor bizi. Öldüm bak. Ya kameram düzelmiyor. Arkadaşlar naneyi yedik şu an. Arkadaşlar ben başka bir parkur oyununa geçeceğim. Arkadaşlar şimdi bu oyuna geçtik. Aslında kamera olsaydı, ay kamera bozulmasaydı oyuna devam edecektik de. Benim tipim ne ya? Arkadaşlar yine video. Evet oyundan çıkıp bir daha girdim. Ve şey düzeldi, hani karakterim griydi. O düzeldi. <gasps> Tipe bak. Aa yüzü yok. Arkadaşlar kamera nerede? Oo, kamerayı kapattık galiba. Arkadaşlar göremedim de. <laughs> Ya. Bir videoda yani garip bir şey olmasa var ya. Tam garip bir şey değil de kamerayı neden göremedim ben?
Ya ben bak var ya, bu videoda izlenirse bir daha çekmek zorundayım. İzleniyor, benim diğer videolarıma 1000 basıyor ya. En düşük neydi? En düşük izlenen şey neydi oyun adı ya? Speedrun 4 video 10 11 izlendi. O yüzden. O yüzden. Ve eğleniyorum da çok kanser de oluyorum. Arkadaşlar bakın. Azıcık daha ilerleyeceğiz. Sonra daha da parkur oyunu yapmasak olur mu? Hani bundan sonra bir video daha atarız parkurla ilgili ama sonra bundan sonra bir tane daha video atmasak olur mu? Çünkü bu çok gıcık kaptım. Ya beni kanser ediyor bu oyunlar. What? Aç. Bakın kaç Robux? Ben de Robux yok arkadaşlar bak. İkide bir karşıma reklam çıkıyor. Ben de Robux yok ya, nasıl alayım? İnmez inmez inmez. Uy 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 iniyordu. Arkadaşlar azıcık mola verelim. Ben bu oyunlardan sıkıldım. Böyle böyle kanser edici oyunlardan ben Roblox'ta sıkıldım. Arkadaşlar yarın veya bugün biz saçma bir oyun bulacağım. Garip bir oyun, böyle saçma gereksiz bir oyun. Belki resim çizmeli bir oyun olabilir çünkü aklımda o. Şimdi benim yani oluşturduğum iki tane karakter var. Hatta belki çizerim bir videomda. Abi açılmıyor. Kanka açılmıyor bura. Ya açılmıyor. Ya bıktım ben ya. Ha, bulduk. Bu mu anahtar? Arkadaşlar o anahtar mıydı? Kaç Ayağımı kaptıracağım. Dır dır. Ayağımı kaptıracağım diyorum. Beni kaptı. Wow. Lan belli büyüklüğünden mi? Bak yine kameram bozulursa var ya. Arkadaşlar ben daha oynamayacağım. Bak cidden gıcık oluyorum. Yani arkadaşlar bak lütfen bu videoyu like atamayabilirsiniz. Atın. Bilmiyorum hani atmasanız da olur yani.
Çünkü ben yani nasıl desem oyun çok zor. Diyelim bu video 500 izlendi. Ben şimdi bu videonun ikincisini çeker insan yani. O yüzden. Ama iki izlendiyse hiç kimse çekmez arkadaşlar. Bay bay. Görüşmek üzere. Bir de şuraya bir daha basayım. Oh, işimin ya. Ne? Kafam çarpmış. Kafam checkpoint'e çarpmış. İyi, çok şanslıyım. Var ya, kafam sayesinde video uzadı diyecektim de. Zaten 10 dakika olmuş. Bay bay arkadaşlar. Videomuz bu kadar. Abone olup like atarsanız mutlu olurum. Görüşmek dileğiyle. Bay bay.